Herkese merhabalar ve hayır. Titan'da gelişmiş uzaylı bir medeniyetle karşılaşmadık. Doğal olarak bize anlamlı radyo sinyalleri de göndermediler. Ama bu Titan'dan son derece tuhaf radyo sinyalleri geldiği gerçeğini de değiştirmiyor. Son günlerde sosyal medyada bu konuyla alakalı bazı iddialar türemeye başladı. Buna göre bilim insanları yakın zamanda Titan'dan gelen çok garip radyo sinyalleri keşfetti. Garip diyorum çünkü bu sinyallerin benzerini daha önce hiçbir gezegenden, uydudan ya da yıldızdan almadık. Benzerlerini sadece tek bir yerde gördük. Dünya. Peki nasıl oluyor da Titan tıpkı dünyanın yayınladığı türden garip radyo sinyalleri yayınlayabiliyor? İşte bu soruya verilen çok ilginç, çok renkli cevaplar var. Şimdi bilenler bilir, Satürn'ün devasa uydusu Titan birçok komplo teorisinin ve fantazinin kaynağıdır. Dünya üzerinde hatırı sayılacak kadar büyük bir kitle Titan'da akıllı yaşam formları olduğuna inanıyor. Hatta bazıları bu akıllı yaşam formlarının dünyadakinden daha üstün bir medeniyet kurduğunu bile iddia ediyor. Hatta ve hatta bazılarına göre bu üstün medeniyet dünyayı sıklıkla ziyaret ediyor. Evet, bizim UFO dediğimiz, UAP dediğimiz o uçan daireler derin uzaydan değil, Titan'dan geliyor. Bu yüzden Titan uydusuyla alakalı her ilginç haberin hemen üstüne atlıyorlar. E peki bu iddia doğru mu? Gerçekten de Titan'dan eşsiz radyo sinyalleri geliyor mu? Bu sorunun cevabı ilginç bir şekilde evet ama. Ama diyorum çünkü bu radyo sinyalleriyle alakalı ortada bir gizem yok. Çünkü biz bu fenomenin varlığını yaklaşık 20 yıldır biliyorduk. Titan'ın gizemli radyo sinyallerinden 2005 yılından beri haberdarız. Ayrıca bu sinyalin kaynağını da biliyoruz. Ve maalesef cevap gelişmiş uzaylılar değil. Bu sorunun cevabını vermeden önce isterseniz minik dostumuz, daha doğrusu dev dostumuz hakkında şöyle genel bir bilgi vereyim size. Ganymede'den sonra Güneş sistemindeki en büyük uydu olan Titan 1655 yılında Huygens tarafından keşfedildi. Satürn'ün en büyük uydusu olan Titan'ı ilginç kılan başka bir özelliği ise bir atmosferin olması. Titan Güneş sistemimizde atmosfere sahip olan tek uydudur. Titan Güneş sisteminde güçlü bir atmosfere sahip olan tek uydudur. Bu oldukça kalın ve yoğun bir atmosferdir. %97'sini azot, %2.7'sini de metan oluşturur. Bunun dışında çok çok az miktarda hidrojen ve karbondioksit de vardır. Evet, oksijen yok denecek kadar az. Fakat bu kalın atmosferi yarattığı sera etkisi sayesinde gezegeni ciddi bir şekilde korur. Titan'ı dış uzayın ölümcül tehlikelerinden koruyan başka bir şey ise Satürn'dür. Satürn'ün güçlü manyetosferi Titan'ı Güneş'in ölümcül radyasyon rüzgarlarına karşı korur. Fakat radyasyon kalkanına ve kalın atmosferine rağmen Titan'ın ölümcül kusurları vardır, mesela sıcaklık gibi. Titan bunun dışında üzerinde mevsimleri gözlemleyebildiğimiz yegane uydu. Evet, Satürn'e kütle çekimsel bir kilitle bağlı ama hem üzerinde mevsimler oluşuyor hem de gündüz gece. Bunun dışında Titan'ı en ilginç kılan şey okyanusları, nehirleri ve Gölleri. Titan tıpkı dünya gibi canlı bir yüzeye sahip. Bulutları var, fırtınaları var, yağmurları var, şimşekleri var. Evet, dünyadakine kıyasla çok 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 az şimşek çakıyor ama var. Bunun dışında yüzeyinde devasa göller, nehirler ve okyanuslar da mevcut. Ve tıpkı dünyadaki gibi bir sıvı döngüsü de var. Ama sıvı döngüsü var ama bu sıvı bizim dünyamızdaki gibi su değil, metan. Çok kalın bir atmosferi olmasına rağmen Titan inanılmaz derecede soğuk. Ortalama yüzey sıcaklığı eksi 180 santigrat derece. Aslında çok daha soğuk olması lazımdı ama kalın atmosferi sera etkisi yarattığı için gezegenin sıcaklığını ortalama 20 santigrat derece yükseltmiş. Fakat buna rağmen Titan insanlar için ölümcül düzeyde soğuk. Bu yüzden de gezegende akışkan halde su bulunmuyor. Evet, yapılan bazı çalışmalara göre Titan'da az miktarda da olsa su olması mümkün. Lakin bu çok büyük ihtimalle kabuğun altında donmuş bir şekilde yer alıyor. Uydunun yüzeyindeki sıvı büyük oranda metan ve amonyaktan oluşuyor. İlk bakışta bu yapı yaşama izin vermiyor gibi görünse de bilim adamları sizinle aynı fikirde değil. Birçok bilim insanına göre gezegende aktif bir sıvı döngüsünün olması yaşam olabileceğini de gösteriyor. Yani şunu söylemek istiyorlar. Evet, bu gezegende hayat var ama bizim bildiğimize pek benzemiyor. Bu gezegendeki canlılar su yerine sıvı metan ya da amonyak kullanıyor olabilir. Gezegendeki yaşam bu kimyasal şartlara göre evrilmiş olabilir. Çünkü bir açıdan bakıldığında aslında Titan tıpkı dünya gibi. Çok daha soğuk ve farklı bir kimyasal yapıya sahip ama işleyiş bizimkine çok benziyor. Mesela bizim dünyamızda bildiğiniz gibi su döngüsü vardır. Yeryüzündeki su buharlaşır, yukarıya yükselir. Sonra yoğuşmaya başlar, bulutlar oluşur. Bulutlar bazı meteorolojik şartlar içerisinde yağmur ve kar yağdırırlar. Su yeryüzüne iner, yaşamı canlandırır, ardından gökyüzüne geri döner. İşte bu döngünün aynısı Titan'da var ama su yerine sıvı metanla. Gezegenin ısısı metanı sıvı halde tutuyor. Gün içerisinde buharlaşan metan gökyüzüne yükseliyor. Orada tekrar yoğuşuyor. Daha sonra da yağmura dönüşerek tekrar yeryüzüne dönüyor. Ve bu döngü sürekli olarak tekrarlanıyor. İşte bilim insanlarına göre bu döngünün içerisinde dünyadakine çok benzeyen bir yaşam oluşmuş olabilir. Ama ne kadar gelişmiş bir yaşam, yani mikrobik seviyede mi yoksa bize çanak antenlerle sinyal gönderebilecek kadar gelişmişler mi? Bilim dünyasına göre A şıkkı çok daha mantıklı. Çünkü Titan'da gelişmiş bir medeniyet olsa bunu şu güne kadar çoktan fark etmiştik. Gelişmiş bir medeniyet yok madem, bu radyo sinyalleri nereden geliyor? Size videonun başında söylemiştim. Biz bu sinyallerin varlığını 20 yıldır biliyorduk zaten. Avrupa Uzay Ajansı'nın Huygens araştırma sondası 2005 yılında Titan'a ulaştı. Ve bu devasa uyduya ait çok kritik bilgiler elde etti. Bu bilgilerden biri de gizemli elf dalgalarıydı. Elf dedim diye kafalar karışmasın, bu bir kısaltma, yani ELF.
ELF yani Extremely Low Frequencies. Bilim insanları bu aşırı derecede zayıf radyo dalgalarını Titan'da tespit ettiklerinde çok şaşırdılar, çok heyecanlandılar. Bu sinyaller gerçekten de inanılmaz zayıftı. Sadece 36 Hz'ti. Bugüne kadar Güneş sisteminde ve Güneş sistemi dışındaki hiçbir nesneden bu kadar zayıf sinyaller gelmemişti. Bu kadar nadir bir şey yakalanmasına rağmen neden akıllı uzaylılar hiçbir şekilde listeye girmiyor? Çünkü biz bu sinyallerin kaynağının ne olduğunu dünyadan biliyoruz zaten. Yıldızlar, gezegenler ve uydular bazı sebeplerden ötürü çevrelerine radyo sinyalleri yayınlar. Çekirdek hareketleri, nükleer reaksiyonlar vesaire gibi sebeplerden ötürü. Ama sadece dünyada ve Titan'da ELF dalgalarını yakalayabiliriz. Bunlar çekirdekten çıkan elektromanyetik dalgaların sıvı içerisinde yavaşlamasından oluşuyor. Yani ELF dalgalarının tek bir mantıklı açıklaması var. Bu gezegende bol miktarda sıvı mevcut. Ve biz bunu yıllardan beri biliyoruz zaten. Size az önce söylediğim Titan'ın yüzeyinde metan okyanusları, nehirleri, gölleri var. Ama bunun dışında kabuğun altında akışkan halde suyun olma ihtimali de son derece yüksek. İşte bu katmanlı sıvı yapısı ultra düşük frekanslı bu radyo sinyallerin yayılmasına sebep oluyor. Özetle gizemli radyo sinyallerimizin sebebi gelişmiş uygarlıklar değil. Bu sinyaller Titan'ın dünyaya tahmin ettiğimizden çok daha fazla benzediğini gösteriyor. İşte bu ve benzeri sebeplerden ötürü bilim insanlarına göre Güneş sisteminde eğer bizim dışımızda başka bir yerde hayat varsa şu anda bu hayatın canlı olarak bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu yer Titan. Bunun dışındaki adaylar Europa ve Io. Mars'ı da bu listeye ekleyebiliriz ama onun şartları birazcık daha sıkıntılı. Tahminlerimize göre bundan yaklaşık 3 milyar yıl önce Dünya'nın ve Mars'ın şartları eşitti ama daha sonra Mars'ta bir şeyler ters gitti ve yaşam dallanıp budaklanamadı. Ama bu durum Titan için geçerli olmayabilir. Eğer günün birinde oraya gitmeyi başarırsak çok büyük sürprizlerle karşılaşabiliriz. Titan dünyamızın soğukkanlı ikiz kardeşi olabilir. Kim bilir, belki orada oksijen yerine azot soluyan, su yerine metabolizmasını sıvı metana dayandıran canlılar var. Bunların hiçbiri imkansız değil. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Şu anda Titan'da aktif yaşamın olma ihtimali sizce ne? Yorumlarınızı lütfen aşağıda belirtin. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bana YouTube dışında Instagram, TikTok ve X'ten de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize siyah ekransız günler dilerim. Hoşça kalın.